Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün akşam oldu, gece oldu, saat 12.30. Bugün sizlere yatmadan önce bir hikaye okumak istemiştim. Bremen Mızıkacıları okumuştuk. Ne okuyalım bugün? Burada parmak çocuk var. Kurbağa Prens var. Haydi var. Hadi Kurbağa Prens olsun. Arkadaşlar ben mi size okuyayım, onu size okusun. İsterseniz ben size okurum. Hadi o zaman başlayalım. Kurbağa Prens. Başlıyorum. 1, 2, 3. Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok eski zamanlarda 7 tane kızı olan bir kral yaşarmış. Bu kralın kızlarının içlerinde en güzeli, en küçük olanlarıymış. Küçük prenses havanın güzel olduğu günlerde gölün kenarında altın topuyla oynamayı çok severmiş. Yine günlerden bir gün altın topuyla göl kenarında oynarken birden top göle düşüvermiş. Küçük prenses "Topum gitti" diyerek ağlamaya başlamış. Tam o sırada göl kenarındaki küçük bir kurbağa prensese "Benimle arkadaş olursan yemeğini paylaşır ve geceleri yatağını alacağını söz verirsen sana topunu getiririm" demiş. Küçük prenses "Tamam" demiş. Fakat kurbağa topu prensese verir vermez prenses hızla oradan koşarak saraya dönmüş. Akşam olduğunda kral ve ailesi sofraya oturmuşlar. Tam o sırada kapıdan bir vırraklama sesi duyulmuş. Kral "Kim o?" diye sorunca küçük prenses babasına olanları anlatıp kurbağaya verdiği sözü söylemiş kral. "Söz sözdür kızım" diyerek küçük prensesin nefret dolu bakışlarına rağmen kurbağaya yer verilmiş. Yemek bittikten sonra küçük prenses yatmak üzere odasına gitmek için yerinden kalktığında kurbağa "Ben ne olacağım?" diye vırraklamış kral kızına.
Kızım, verilen söz bırakmış. Kral kızına demiş ki, kızım, verilen sözlerle ilgili söylediklerimi umarım unutmamışsındır diye hatırlatınca küçük prenses kurbağayı alıp odasına götürmüş ve bir köşeye bırakmış. Kurbağa küçük prensese yastığına gelmek istiyorum demiş. Küçük prenses isteksiz bir şekilde ağlayarak kurbağayı alıp yastığına koyunca kurbağa birden yakışıklı bir prensese dönmüş. Prenses şaşkınlık içinde içerisinde ne olduğunu anlamaya çalışırken prens, korkma, bir cadı beni büyü yaparak kurbağaya dönüştürmüştü ve ancak bu büyüyü bir prenses bozabilirdi. Artık bir kurbağa değilim, arkadaş olabiliriz dedi. Prens ve prensese çok geçmeden evlenip çok mutlu oldular. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım tahtına. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım Kurbağa Prens videosunu, pardon, Kurbağa Prens hikayesini beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.